Şimdi adli emanet daireleri e, adliyelerin bel kemiğidir. Adli emanet daireleri denilebilir ki adliyelerin kozmik odalarıdır. Şimdi bizim çeşitli kasalarımız vardır. Gizli, çok gizli e, evraklar saklanmaktadır, deliller saklanmaktadır. Buralar onun için e, güvenli e, ve bu işi yapabilecek personele biz alıyoruz. Bütün personeller alamıyor. E, ve e, koridordan da kapılardan da e, manyetik kimliği olmayan hiç kimse bizim e, emanet dairemize giremiyor. Şimdi e, adli emanet daireleri çok önemlidir. Mahkemeler bu emanette bulunan delillere göre karar veriyorlar. Şimdi siz düşünün, bir mermi çekirdeği, eğer siz o mermi çekirdeği kaybedersiniz, yok ederseniz bir cinayet faili meçhul kalır veya o cinayetten yargılanan insan e, bundan kurtulur. Onun için emanette küçük büyük silah, uyuşturucu hepsinin çok önemi var. Yani bu tür yerlerde daha dikkatli olmak lazım. Personel olarak görev yapan insanların araştırılarak ona göre alınması gerekiyor. Biz e, iki bin on bir yılından beri herhangi bir e, sıkıntı yaşamadık. İnşallah bundan sonra da yaşamayız. yedi tane adliyenin birleşmesinden meydana geldi. Adliyeler geldiğinde bin dokuz yüz altmış sekiz yılına ait emanetler vardı. Tasfiye edilmemişti. Düşünebiliyor musunuz? on iki Eylül döneminde toplanmış üç bin yedi yüz tane silahı ben altı ay uğraşacak tasfiye ettim. Yani biraz e, bakılmamış, e, çöp olmuş bir sürü sol yayınlar var, e, o müsaade edilen şeyler var. Emanette bırakılmış. Biz onları on bir yıldır temizliyoruz. Yani e, büyük bir e, sorumluluk alarak yaptık bunları. Burası bizim uyuşturucu depomuz. E, uyuşturucular burada saklanıyor. İçeri girdiğimizde gördüğümüz gibi e, şifrelidir bizim uyuşturucu, uyuşturucu depomuzun e, kapısı. E, burada gördüğünüz gibi yaklaşık yüz milyon dolarlık uyuşturucu bulunuyor. E, muhtelif uyuşturucular var. E, haplardan tutun kokaine, eroine, e, bazı morfine kadar her şey var. E, şimdi bu uyuşturucular mahkeme sonucuna kadar burada bekletiliyor. Mahkeme e, müsaade kararı verdiği zaman e, biz bu uyuşturucuları valiliğe teslim ediyoruz. Valiliğin bünyesinde uyuşturucu imha komisyonu var. Bu uyuşturucu imha komisyonu bu e, uyuşturucuları bizden teslim alıyor ve Çimento fabrikası var Büyükçekmece'de. Onun iki bin derecede yanan kazanında bu uyuşturucular imha ediliyor. Karar kesinleştikten sonra biz valiliğe teslim ediyoruz. Valilik bu uyuşturucuların hepsini imha ediyor. Ee, Peyderpey üç ayda bir bu şekilde bir e, işlem yapılıyor.
Hangi dosyalar savcım?
Bu dosyalar işte uyuşturucu, uyuşturucu operasyonu, ondan sonra bazı terör örgütlerinin uyuşturucuyla ilgili dosyaları, her türlü dosya. Yani e, küçük torbacısından tutun, e, büyük e, uyuşturucu sevkiyatında yakalanan bütün uyuşturucular buraya geliyor. FETÖ soruşturmalarıyla ilgili dosyalarımızın delilleri bu depomuzda saklanmaktadır. Bu depoda işte e, sanıkların evlerinde, iş yerlerinde yakalanan bütün eşyalar, dijital materyaller, silahlar, kitaplar e, ve diğer dokümanlar burada saklanmaktadır. E, şu gördüğünüz e, çelik kasamızın içinde de e, gizli gizlilik dereceli e, belgeler saklanmaktadır. Bunların içinde e, önemli tapeler, e, önemli e, yazılı belgeler falan burada saklanmaktadır. E, bu eşyalar da mahkeme sonucuna kadar burada saklanmaktadır. E, daha sonra karar e, mahkemenin kararına göre işlem yapılmaktadır. İade edilen eşyalar sahibine iade edilmektedir. Diğer eşyalar da e, kıymetine göre değerlendiriliyor. E, kitapları biz e, geri dönüşümde değerlendiriyoruz. E, bunun dışında dijital materyaller ve e, kıymetli eşyalar Milli Emlak'ta e, ihale usulüyle satılmaktadır. E, vatandaşa iade edilecek eşyalar da vatandaşı çağırıyoruz. Onlara iade ediyoruz. Bu e, depoda bizim silah depomuz. Yönetmelik gereği silahları biz aslında jandarmada muhafaza ediyoruz. Ama bir grup silahımız burada. E, şimdi bu operasyonlarda yakalanan silahlar var. FETÖ silahları var. on beş Temmuz silahları var. En son Adnan Oktar olayında yakalanan silahlar var. Biz silahları muhafaza ediyoruz. Ee, karar aşamasında bu silahlar e, makine kimya teslim ediliyor. E, tabii biz silahlar bize gelmeden önce kriminal incelemesi yapılıyor. E, daha önce faili meçhul suçlarda kullanılıp kullanılmadığı araştırılıyor. Daha sonra silahlar bize geliyor. E, karar müsaade olursa biz silahları götürüyoruz. Makine kimya bunları alıyor. Gerekirse e, tamir ediyor, piyasaya tekrar satabiliyor veya demirinden yararlanarak yeniden fabrikada değerlendiriyor. E, çeşitli silahlar var. Reyna var. E, ondan sonra e, mafyanın, çetenin operasyonlarda kullandığı silahlar var. Bunların hepsi e, mahkeme kararına kadar Bir kısmı burada, bir kısmı da jandarmada saklanıyor. E, on beş Temmuz e, operasyonlarında yakalanan e, ağır silahlarımız şimdi e, jandarma deposunda e, muhafaza edilmektedir. Yönetmelik onu gerektiriyor. E, bu şekilde. Bu depolarımızda bir de e, jandarmada saklı e, yaklaşık e, on beş bin civarında silahımız mevcut. E, bir kısmı av tüfeği. E, yeterli kadar da şeyler var. Yani mermiler, şeyler, onları saymıyoruz. Bu gördüğünüz e, eşyalar e, P K K'nın Kuzey Irak'ta e, kurmak istediği e, televizyonla ilgili eşyalar. Bunların içinde kameralar var, masalar var, sandalyeler var. Bir televizyonun kurulması için gerekli ne varsa burada. E, iki bin on dört yılında e, bir operasyonla yakalandı. Kuzey Irak'a tırla götürürken yakalandı, getirildi. Biz şu anda muhafaza ediyoruz. Mahkemenin kararı verdikten sonra işlem yapacağız. Şimdi burada e, FETÖ soruşturmalarında elde edilen kitaplar bulunmaktadır. E, bu kitaplar e, Türkiye'nin her tarafından e, FETÖ soruşturmasının ana davaları burada olduğu için buraya getirilmektedir. E, mahkeme kararıyla el konulmasına karar verilen kitaplar burada muhafaza ediliyor. Bu kitapların e, kararını bekliyoruz. Kararlar verildikten sonra iade edilecek olanları iade edeceğiz. E, müsaade edilecek olan kitapları da e, geri dönüşüme göndereceğiz, değerlendireceğiz.